Ben bugün ne yapacağımı düşünmem lazım ya. Kesinlikle şu an düşünmeye çalışıyorum. Sabah 6'da kalkılır mı? Uyuyabilir miyim akşam? İnsanlar bir sabah solo queue'sunu atsın sonra mı girelim? Ben hatırlıyorum çünkü geçen sene mi ondan önceki sene mi ne açılır açılmaz girdim. O kadar trollendim ki ilk 10 maçın ikisini falan kazandım. O hesabı oynamayı bıraktım böyle. Ve şöyle bir şey var. Duo girip girmemek çok önemli. Abi ben sandık mandık açılım hiçbir şey yapmıyorum. Bana hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne? Zapmav. İyi bir kostümümüz olmuş olsun. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunu deneyebiliriz şu an bu arada arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yeni. What? Oha! Çok güzel lan. Vallahi çok beğendim ha. Senin için bence, bak bence kalbimden konuşuyorum. İntikamını alman gerektiğine inanıyorum ben. Alabilirsen. Alabilirsen kardeşim. Alabilirsen al intikamını. Hadi bakayım.
Eyvallah.
Bana boş yapma. Al intikamını. Al intikamını. İddiaları açalım abi. Kim kazanır? Dün izleyen biliyor. Ne oldu? En son bana falan veriyordun topu. <laughs>
Vereyim yine.
Ben istemiyorum bir şey senden. Ah, şu bir. Let's go! Pa! Yat lan aşağı.
Böyle şans olamaz ya.
<laughs> Şans mı?
Evet, bu şans bende olacak var ya yani.
Sen ağladın bu arada.
Al. Ya ne ağlaması? Öyle bir vuruş yok yani. Oyun buldu. Oyun buldu, oyun buldu, oyun buldu.
Bende de buldu. Bende de buldu. Klip al izle.
Oyun buldu. Sen de yan ekranda, sen de yan ekranda.
Bende de buldu. Kapattım. Kapattım. Bitti 3-0. Hadi gel oyuna kardeşim. Sen kabul de ettim üstüne.
Nasıl bu kadar şanssız olabilir ya?
Bedo ağlıyor diyorsanız 1'e basar mısınız? Ağlamıyor, şanslıydın diyenler 2'ye basabilir de basacağınızı sanmıyorum. <laughs>
Ya bu fotoğraf ne abi ya?
Ben ne girmiştim rünlerden? Phase Rush yanına ne girmiştim arkadaşlar ya? Pratik zeka değil mi? Ben Phase Rush oynamalı mıyım? Yoksa Phase Rush'a gerek yok zaten mi diyoruz? Bilmiyorum. Rengar var. Phase Rush mı sence yoksa Comet mi? Geleceğim Bedo.
Hangi Hetero Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Çabuk söyle, Comet mi Phase Rush mı? Comet mi Phase Rush mı?
Ben char'ı bilmiyorum.
Bu arada Ignite oynuyorum ben. Has Ignite almayacaktım. Bu arada Doran kılıcı başlamamın sebebi düz vuruşlarla üstün olduğum için de.
Hiç bakamadım neden var.
Anasını satayım, bok gibi oynadım ya. Ya en az bir tane vurmam lazımdı buna. Ghost'u yok. Ben korkuyorum.
Yat abi. Ignite değil de benim teleport oynamam lazım. AP Kogmaw oynayacağım ama yani başlangıcım sadece daha, yani sürekli düz vuruş attığım için gördüğünüz gibi başlangıç için Doran kılıcıyla adamı dövdük arkadaşlar. Bu bir taktik. Bu arada AP kogmaw, AD kogmaw gayet güzel midde. AD lethal tempo da iyi. APS de çok iyi. Benden söylemesi. Baya baya dövdük Vladimir'i yani. Ignite de kötü değil ama hani hiç güzel olmayacak Ignite. Adam beni 6 level'da tekleyecek yani. Ghost atınca ben de bir korktum. Direkt geri çekildim valla. Ghost'u yok, flash'ı duruyor. Report Trash Jungle adı adamın. +1. Elimizden geldiği her dakika adama düz vuruş atabiliriz chat. W fullemiyoruz tabii ki AP olduğum için. Çok güzel flash. Evet, onun adı Creed adamım. Güçlü diyorsak güçlüdür chat. PK'lusu elmas değiliz yani. Video çekelim. Sabahın 6-7'sinde falan Kogmaw videosu çekmiştim. Anlatmıştım bayağı AP Kog'Maw'ın oynanışını. Ana kanalda var. Orada öğretiyorum, bakabilirsiniz. Ama bu maçta ürünüm troll hiç kullanmadım. Bir kere çalıştı. Comet olsa mükemmel olurdu. Ya da değil, aynı zamanda Ignite troll bayağı. Exhaust çok iyi olurdu. Kesecek beni çünkü Rengar bayağı. Huu! Ölmedi mi? Şansına tüküreyim senin. Huh! Belki! Ama ikinci hatırlamıyorum. Q fulleniyordu galiba vurduğu için. Böyle de ittirelim ya, mana var. Sana kolay gelsin orayı ittirirken kardeşim. 2-0-80 CS gayet iyi gidiyoruz şu anlık. Vlad'ı outrange ettiğim için her türlü güzel arkadaşlar Kogmaw karşısında. Başlangıçta zaten taktiğimiz işe yaradı Doran Kılıcı. Eğer ki takas giremeyeceğim bir şampiyon, mesela Syndra var diyelim karşıda. Doran Kılıcı yerine Doran Yüzüğü başlayıp E'lerle dürterdim yani. Bir de Comet alırdım. Öyle de iyi takas girerdik. Şimdi bu adamla oynamak yerine ittirip gidelim. Ama şu an gank yiyebiliriz. Tamam, güzel, yemiyoruz. Tam topa gidecektim. Topu da kestiler ya. Bence Luden almayı hak ettik chat. Luden almayı hak ettik. Gayet güzel gidiyor. Çok güçlüyüm be. Mana bitmiyor. Çünkü Luden'in parçasından mana doluyordu. Artı pratik zeka var.
Ayaklarının altına paspas.
Rengar'ı gördüğüm için rahat oynuyorum arkadaşlar. Haritadan görüyorum sürekli. Size harita kapalı oluyor.
Ben bu adamı bayağı delirttim ya. Scorch girdiğim için kombolayacaklar beni sandım.
0-5 Varus anasını satayım. Çara bak.
Lulu'yu tekleyecektim de <sighs> İzin vermedi chat. Bir tane vursam Phase Rush çalışacaktı. Mid kulesini bir alamadım ya. Rengar ulti atacak, kesecek beni şimdi ha. Uzakta takılmalıyız. Flash'ımız yok. Bıyıklı Creed. <laughs> Bıyığı özlediniz mi hemen? Şu mid'i alacağım herhalde ya. Ölme pahasına şu an. Ne diyorsunuz?
Rengar ulti bastı.
Bana mı?
Burada bastı.
Tamam. Kaçtım.
Burada.
Eyvallah.
Bitti ultisi.
Kesin mi?
Aha, burada burada. Şey,
Plate'i alamadım, son plate'i ya. Ha, Ignite tuşuna basıyorum. Menzil yetmiyor. Ignite o kadar troll ki anlatamam size yani chat. Yani Ghost falan oynanıyor buna. Ghost ya da TP ya da hadi Exhaust falan filan. Bariyer. Ben bayağı iyi gidiyorum ya bu CS'de.
Bak sıçtım ya.
Ama ölmemem çok iyi ya. Bütün skill shotlar kaçtı. Kötü oldu. Ölseydim ama çok kötü olurdu vallahi inan. Rengar ulti basıp kesmesin beni. Ben shutdown vermek istemiyorum. Oyunu kaybederiz ayaküstü. My bad birazcık ya. Lulu'ya odaklandım. Fiora'nın canı çok doldu. Ona da dalabilirdim. Lan ödüm koptu, kostümden bir şey geldi. Tamam, şu an Serap bittiğinde çok güçlüyüz. Bu arada Serap değişikliği nasıl etkileyecek merak ediyorum.
Selam Vahit abi, 15 Ocak 2.
Var mı yarım?
Var. <laughs>
Oha. <laughs> Bayağı varmış.
Onu da keserim bu arada.
Kolay gelsin kral.
Ha! Ha! Kaçtı. Sağlam kalalım ya biz. Ölürsem ya çok pusu oynayacağım biraz. Adamlar döndürebilir gibi. Komplarını beğendim açıkçası.
Ah öne yürümezse belki evlenmezdim.
Ben Karamür almadığım için üzgün suratlıyım. Let's go! Bir tane Zhonya eşyası. Lol, resetledim Q'sunu adamın. Bir tane de ayakkabı lazım. Artık Zhonya'ya dönelim. Rengar olmasaydı karşıda bana yetişemeyecekleri için Zhonya almazdım. Yani çok uzaktan oynuyorum. 16'da ultinin menzili iyice artıyor. E'nin de menzili var. Bakın şu menzile. Çok geriden oynuyorsunuz Kogmaw AP. Ve bence çok güzel, güçlü ve eğlenceli bir şampiyon. Ama gankler de direkt yatıyor aşağı. Feedleyince tam feedliyorsunuz. Benim oyun map'ini ben kapattım ghostluyorlar diye ama şu an açabilirim artık. Ghostluk bir durum kaldığını sanmıyorum daha. Sadece artık şeyi tamamlamak lazım. Serap.
Saf.
Oynarım, buradayım.
Girdim o zaman. Allah. Her şeyini attılar ya.
Kanki keşke olduğum yerde kalsaydım. Flash aldım. Şurada dursaydım oynardım bu arada, my bad. Full ulti atabilirdim yani. Menzilden çıktım. <laughs> Balgam atıyoruz resmen. Kostümü çok beğendim bu arada. Şuna baksanıza, kostüm çıktı diye oynadım ha. Oynamayacaktım normal.
Geliyorum ben.
İyi yayınlar.
Çok iyi.
Ulti yok maalesef. Biraz bekleteceğim.
Ah ya. Vision gidiyor sürekli.
Flash atabilirdim de. Ananı satayım ya. Aa, flash atsam heal atsa falan diye. Ben agresif flash atmalıydım ya kanki. Buraya flash atıp oto atmam lazımdı. My bad yine. Senlik bir şey yok.
Yok ya.
Senin vision'ın gitti. Orada unlucky oldu. Bir de ben bir tık aldın sandım ya.
Ya alacaktım da 3 kere böyle oldu ya.
Flash'a gerek yok sandım.
Adamın vision'ım gitti, kesemiyorum. Aa saçma ya. Elimden çıkıyor yani Q.
Bir şey diyeyim mi? Adama vurmam lazımdı ya. Adama Varus ultisinde yetenek atsam Serap'tan can gelecek. Sonra da flash atsam can falan. Ay çok yakın her şey ya. Vurmadım ultide, böyle mal mal baktık ekrana valla. Ayağa takılıp düşünen free runner. Bir mavi iyi gider. Sonra zorlayalım Baron'u.
Ya direkt ulti at.
Ben şimdi oynayacağım. Phase Rush'ı hiç kullanmadığım için yemin ediyorum o kadar tiltim ki.
Ama Baron mu alıyor?
Ben giremiyorum. Rengar var bir yerde. Zhonya'm da yok yani. Gel dip dibe duralım. Midi ittirip geleceğim Dragon tarafına.
Güzel cooldown veriyor ya.
Baron'dalar.
Smite atmadım bu arada. Yetişiriz.
Gel ben dürteceğim onları.
Saldılar ya. <clears throat> Biz başlayalım.
Kesin mi?
Aha saldılar. Ay.
Kaçışın yok. Bam! Headshot. Tak. Let's go. Usludur. Midi ittirmeye gidiyordum. Gidecek. Asıl 16'da menzilim artacak. O zaman başlıyoruz. 16 level'da menzil çok artıyor. Bir hata yapmışız ya. Çok kötüydü hata. Aynen. Ay bana atladı sandım manyak. Oha! Varus da mı ölmedi ya? Bence Riley alalım. Riley Rabadon. Yani direkt Rabadon da alabilirim de. Ben biraz daha dikleneyim, bu maç sıkıntıya girmiş. Karşı mavi için de geleceğim. Eğer almak istiyorsan alabilirsin. Bende var ama resetlemem iyi olur. Mavi çok lazım çünkü. Benim dürtmem lazım bu adamları. O bana çok iş yapar bu arada. Midi ittireceğim hemen. Dikkatli git kanki. İttim midi.
O.
Nice. Alabiliyoruz mu?
Alıyorlar ya galiba.
Alamazlar. Bu pushla ya. Göstersene bana.
Burada.
Alın bunları ya. Nice. Rengar nasıl ölmedi diyecektim.
A! Çalıdaymış hâlâ.
Nice kanka. Adamları var ya göstermeden zınk zınk zınk.
<chuckles>
Heh. Bana kalmadı ya.
O düz vuruşunu da iyi vuruyor. Acaba Nashor alınır mı ya o char'a? Oy.
Let's go. Nashor alınır ama yani daha yani Luden oynadığımız için yani maksat uzaktan uzaktan sürekli tükürmek yani. Düz vuruş atmaktansa düz vuruş gibi ulti atıyorsun zaten.
Ha, doğru aynen.
Bende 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 bende. Alırsan helal olsun da. Nice kanka. Bam! Ay NT lan. Ben bunu satıp Rabadon alsam daha iyi ama Riley alınca da böyle yürüyemiyorlar. Onu da çok seviyorum. Bir ulti yiyince patlıyor ama gerçi oyun bitmiş ya. Ulan tam tadını çıkaracağımız noktada bitirme lan. GG baya güzeldi ama eğlenceliydi değil mi?
İyiydi bayağı ya. Hiç beklemiyordum ben.
Vallahi ben çok eğlendim. Çok tatlıydı. Yapıştır. 40.000 hasar. Ürünler bu şekildeydi ama bu maça Phase Rush gitmedi ama Phase Rush genelde güzel oluyor. Erken oyunda Phase Rush çalıştırıp adamın üstüne vurabiliyorsunuz ya da gank geldiğinde Phase Rush çalıştırıp kaçabiliyorsunuz falan. Phase Rush iyi. Ama dürtmek için Comet de güzel oluyor. Direkt AD'de oynayabilirsiniz bir de dümdüz AD. Kata falan varsa tokatlıyorsunuz mesela düz vuruşlarla. Rabadon'a gerek var da yani şu üç eşya lazımdı. Zhonya almadan direkt Riley alıp sonra Rabadon'a çıkacaktık normalde. Zhonya'ya gerek yok çok arkada oynadığın için. Rengar işte çok sıkıntı çıkarıyor. Bu AP Kog'Maw oynamak istiyorsan sadece menzilini koruman gerekiyor. Bir de skill shot'a ihtiyacım var.